Merhaba arkadaşlar. Şimdi size mat oje yapımını göstereceğim. Aslında ben bunu oje yapımı olarak denemiştim. Ama mat oje oldu. Tamam, ben de mat oje olarak video çekeyim dedim. Ee, ihtiyaç, bu öncelikle çok kolay yapması. Ben ilk önce bir malzemem eksik, onu hazırlayayım. Ee, size ilk önce anlatayım. Benim bir mat, iki tane daha yapmıştım. Ama birini getirememiştim. O zaman başlayalım. İhtiyacımız olanlar her zamanki gibi bir oje. Yani bunu şeffaf ojeyle yapmayın yeter. Beyaz oje yapabilir. Ben böyle bir ojeyle yaptım. Numarasını da şöyle şöyle aşağı indireyim. sıfır üç numara. Böyle altın sarısı. Pek görünmüyor galiba. Renk. Yok, o kadar da kötü değil. Yani tabi rengi değişecek. Bunu birlikte uyar uymaz dediğiniz renkler. İşte. Hmm, ojeyi birazcık yani fazla dolmamış olmasına özen gösterin. Yine de bir çalkalayın. Karışsın. Böyle açın. Aşağıya bir e, kağıt serin. Bunda kağıt serin aşağıya. Yapacağımız zemine saydı. Bir far, istediğiniz bir renk, bir de kürdan. İlk önce ojemizi açıyoruz. Açıklı. Şöyle bir kenara koyayım fırçasını. Farı azıcık parçalayın. Pembe. Bakalım pembeyle altın sarısı nasıl bir renk olacak. İlk önce bir kağıttan bir huni falan da yapabilirsiniz. İçine doğru dökün. Kağıda, kağıda dökülürse zaten kendi bunun için koyduk. Kağıda da dökülecektir. O kadar da çok dikkatli çalışmasam da bayağı dikkat etmiştim aslında dökmemeye.
Ojeye görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ojeye boşalt. Allah. Mahvettik. Boşaltamıyorum. Ama en girdi. Ondan sonra şuradan birazcık süpürün. Mat oje. Şöyle. Kapağında falan kalacaktır kenarlarında. Onu kağıda silkeleyin. Kağıttan da yine ojeye. Kağıttan şu şekilde ojeye aktarın. Far valla yere gidiyor. Şuradan zaten koyulacak tek bir şey var. Onu, onu da koyduk. Kapağını kapatın. Bu şekilde kapak. Kağıdı altına koyun. Varsa birazcık. İşi dökülecek bölüm çalkalayın. Çalkalayın. Ee, ilk yaptığınızda pek bir renk fark etmeyeceksiniz. Şöyle çalkalayın. Çok iyi. Çalkaladım. Huni, huni falan yapacağım ben. Birkaç kere yapmanız lazım bunu. Neden? Yani tabii eğer sizinki tutmuşsa benimki tutmamış. Benim birkaç defa yapmam gerekiyor. Şöyle yine birazcık farları parçaladık. Hemen ojemizi kenara koyduk fırçasını. Şöyle bir huni yaptık yuvarlayarak. Şöyle bir huni yapın sarı. Huni yardımı. Huniyi ojenin ağzına sokun. Ondan sonradan da sarı içine boşaltın.
Evet. Huni işlemimiz başarılı olmuştur. Oje yapıyoruz şu an sizinle. Şu parçaları da artık basit bir şey, normal bir şekilde artık boşaltın. Oh! Maşallah yani çok dengesizce. Ojemizin Allah ojeyi hoppa çalkalayın şöyle. Acaba siz benim yaptığım işlemleri gördünüz mü? Belki ışık sorunum olabilir azıcık. Ama halletmeye çalışacağım. <clears throat> Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir. Tabii siz daha da fazla koyabilirsiniz. Şöyle karıştırın. Benim renklerim, benim rengim hafif kızıl, kızıllaşmış. Yani pembeleşmiş. Kızarmış, utanmış benim rengim. Heh. Bunu son kez atacağım çünkü ben hafif şirin pembelik istemiyordum. Turunculuk gibi istiyordum. Ben size eğer tabi mat oje gibi çıkar umarım sizde de. Şöyle küçük bir huninin yardımıyla ağzını tabi çok da dar yapmayın. Şöyle koyun bir. Hemen boşaltın. Farı. İçine farı boşaltın. Boşalttım farı içine.
Yine boş, boş alma, boş, boş alma, boşa almama, boşalma, boşalmama sorunu yine. Ama bunda boşaldı. Şimdi noktayı koyuyoruz. Benim istediğim renge ulaşacak bunda. Ona eminim şu şekilde. Sen de benim kameramı kapatıyorsun. Şu, şu şekilde çalkalayayım. Şöyle birazcık açacağım. Şöyle çalkalayayım. Ben hiçbir şey göremiyorsunuz ki. Almayınca. Of, fena. Artık fena halde kızacağım bunda olmazsa. Zaten onu da siz bakarken yapmayacağım. Kamera. Evet, çok güzel oldu. Hemen. Eğer mat oje gibi çıkmadıysa ne yapalım? Ben e, size mat ojemi gösteririm. Of, şu, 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 şu tırnağımı da göstereceğim. Tırnakta pek belli olmuyor. Hem de kameradan. Benim kameram biraz kötü de. Kesin olduğu gibi kalıyordur. Işık biraz fazla oluyor. Şu şekilde oldu. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.